E, emekli ikramiyesi üç bin lira olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
İdare eder.
Yeter mi?
Yetmezse yettireceğiz.
Mecbur muyuz?
Mecburuz. Başka alternatifimiz yok.
Normal emekliniz ne kadar?
on bin.
on binde geçinebiliyor musunuz peki?
Ev var, kira değil. Yan gelirler var, geçiniyoruz.
Peki üç bin lirayı Cumhurbaşkanımız nefes almak olarak adlandırdı. Size bir nefes olur mu üç bin lira?
Ya bir gün gelir burada nefes alırsın, sahilde çay içersin.
Bir gün yeter diyorsun.
Yeter.
Bir günlük bir sahil havasına üç bin bırakırım.
Emekli otururuz, vallahi <laughs> bir çay içeriz, başka bir şey yapamaz.
Allah bereket versin, bedava para.
Yeter.
Ha, hak etmiş mi o parayı?
Normalde ne kadar alıyorsunuz?
Ben mi?
Evet, emekli maaşı.
Ben emekli değilim.
Değil misiniz?
Yok. O yüzden gene sağ olsun, Allah razı olsun. Gene veriyor. Hiç olmazsa ondan almayı. Olsa ne olacaktı?
Yani e, emekliye yeter mi üç bin lira?
<laughs> Ya kardeşim, şimdi kötü paralar. üç bin lira kaç ekmek gelir?
Ekmek mi yiyelim?
Ya kaç ekmek gelir?
üç, üç yüz tane gelir.
E bereket versin. Bak üç yüz ekmek şey bedava da veriyor.
Peki ne kadar ne kadar et geliyor peki?
Peki, peki, peki altmış yetmişlerde olsaydı devlet senedeki buğday olsaydı nasıl olurdu?
Yani ekmeğe okey miyiz?
Ya Allah bereket versin.
Et peki?
Her şey ekmek değil. Yeter ki insan huzur olsun. Bak Fas gitti, Cezayir gitti, Tunus gitti, Sudan gitti, Mısır gitti, Irak gitti, Suriye gitti. Burası kalmış ya.
Abicim huzur olsun tabii ki.
Ekmek savaşı mı bak, bir vatan elden gidecek, hiç bu vatanımıza sahip çıkar ya.
Peki o, o zaman ekmek yemeye razıyız.
Ha, ya ekmek yok, sen gel hep ekmeğe çek. Ya ekmeğe salça sürterim yerim. Ama en azından kafir benim enseme binmez.
Kafir kim?
Neyse. Hayırlı işler.
Çok az.
beş mi olur?
Bin lira bak şuradan şimdi bir şeyden çıktım evladım. altı yüz liraya yedi yüz liraya millet bir çay bir şey içiyor. Biz zaten gidemiyoruz. Bak alamadık gidiyoruz.
Boş mu dönüyoruz eve?
E tabii. Nasıl verebiliriz?
Cumhurbaşkanımız üç bin lirayı bir nefes almak olarak adlandırdı. Sizce de öyle mi?
Asla, kesinlikle. O nefes almanın ne olduğunu halk çok iyi biliyor. Milletin nefesi bitti artık. Nefes nefes yok. Hiç öyle bir şey kalmadı yavrum. İnşallah bir ümitle bekliyoruz.
Allah bereket versin ya. Bizden dalga geçiyor oğlum. Dalga geçiyor bizden. Nedir üç bin lira şimdi?
üç bin lira yetmez mi?
Yetmez tabii. üç bin lira, beş bin lira yetmez. Zaten emeklilerin anası aramış. Ama şunu söyleyeyim ben. Emekliye ne yapsa müstahaktır. Ne yapsa müstahaktır. Hak ediyor çünkü. Ya on beş milyon emekli var. on beş milyon buraya eşi beşi otuz milyon oy var. Oy potansiyeli tek başına iktidar yapar, iktidardan düşürür. Ama yok. Biz kendi kendimize sahip çıkamıyorsak bize müstahaktır.
Peki e, üç bin lira size bir nefes olarak iyi gelir mi?
Ben şimdi şey değil, bak biz karı koca emekliyiz. Kendi evimiz. Biz geçiniyoruz. Ama tek bir olmayanlar için çok zor. Lafı bile olmadı. üç bin lira, üç kilo, dört kilo et parası. dört kilo et alıyorsun üç bin liraya, başka bir şey yok. Ne olur yani?
Bir işe yaramaz diyorsunuz.
Bir şey yaramaz tabii ama işte kavrlanıyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok. Ancak oyumuzla şey yapacağız. O da maşallah yirmi iki senedir başımıza gitmiyor.
Ablama da sorayım vakti varsa hemen. E, üç bin lira emekli ikramiyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte eşimin dediği gibi yani üç bin lira çok bir para değil. Düşünün bir, bir tek emekli ev geçindiriyor, çocuğu okuyor. Nasıl geçinsin? Kira veriyor. Kiralar olmuş yirmi bin lira. Yani ne diyeyim yani ben eşimin dediği gibi biz geçiniyoruz ama olmayanları da düşünüyorum.
Şunu söyleyeyim şimdi
Bir ekmek on lira.
asgari ücret nedir? Asgari diyoruz bu. Asgari. En az ücret. Asgari ücret şu an on yedi bin lira. Bizim maaşımız on bin lira, on bir bin lira. Nasıl bir, bir, bir bağ kurabiliyoruz ki oraya yani? Asgari ücretin altında çalışıyor. Bize maaş alıyoruz.
Emekli ikramiyesi üç bin lira olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi düşünmeden önce üç bin lirayı daha geriye bakmak lazım. Bundan önce hiç yoktu. Ama şimdi en azından iki binden üç bine çıktı. Ne demek? Devlet bedavadan para veriyor demek vatandaşına.
Yani memnun musunuz?
E, herhalde memnunum. Hiç vermeseydi ne olacaktı?
Peki normal emekli maaşınız ne kadar?
Normal emekli maaşımız on iki on üç bin lira civarında.
Geçinebiliyor musunuz bu parayla?
E şimdi emekli yaşına gelmiş insanların yüzde doksanından ayrıyeten gelirleri var. Yani insanlar sadece emekli maaşına endeksli olarak bakıyor. Mesela adam çok yüksek iş yapıyor, asgari ücretten çalışıyor. Normalde aldığı kazancı elli altmış bin lira, fakat adama diyorlar on yedi bin liradan geçiniyor musun? Onun gibi bir şey.
Yani herkesin yan geliri var mı size göre?
Genelde emeklerim var. kırk sene çalışan insanda mutlaka bir şey vardır. Yoksa zaten hak ettiğini çeker.
Peki e, eskiden asgari ücretin üç katı olan emeklinin şimdi asgari ücretin neredeyse yarısı olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi devletin imkanlarına göredir bu işler. Ülkenin ekonomik durumuna göredir. Günün şartlarına göredir. Bugün dünyada savaşlar var. Birçok ülkenin durumu çok çok daha kötü durumda. Buna nazaran bizim ülkemizin durumu yine iyi. Kendi imkanları dahilinde bu kadar veriyor. Hatta dün e, Cumhurbaşkanımız açıklama yapmıştı. Demişti ki yani gönlümüz daha fazlasını vermek, beş bin vermek ister ama bütçemiz bu kadar. Buna göre veriyoruz. Biz de buna göre idare etmeliyiz diye düşünüyorum.
Yani siz memnunsunuz.
Ben şöyle memnunum. Tabii ki Memnuniyetsiz olsan ne yapacaksın? Memnun olacaksın. Neden? Ülkemden memnunum, ülkemi yönetenlerden memnunum, yaşantımdan memnunum. Her şey para değildir. Her şey çok kazanıp çok yemek tüketmek değildir diye düşünüyorum.
Yani bugün emekliyi üç bin lirayı bırakın. Yani aldığı paralar zaten on bin, on bir bin bandında. Ee, o paralarla bile bu emekli geçinme şansı kesinlikle yok ya. Böyle bir dünya yok. Yani şöyle bir şey var. Sen kendin bir gecede markete gidiyorsun mesela, değil mi? Müslüman bir adam olduğunu bahsediyorsun. İmam Hatipli olduğunu söylüyorsun mesela. Bir gece ansızın markete gidiyorsun. Fiyatları gördüğündekten sonra kendi maaşına bir anda korkunç derecede zam yapıyorsun. Ya bu adamların yemek, içmek hakkı değil mi ya? Gezmek hakkı değil mi ya? Ben bugün köyüme giderken gidemiyorum. Niye biliyor musun? Otobüs bileti bile bin lira olmuş ya. Uçak biletine hiç girmiyorum. Bin gittim bin geldi. Eşin yok mu senin? Çocuğun yok mu? Bakmakla mükellef olduğun insanlar var. Benim elektriğim yok mu? Suyum yok mu? En önemlisi hadi evim de kendimin diyelim. Yani bunu matematiksel olarak vurduğunda imkansız. Hatta hatırlarsan e, şeyin başında bir bayan vardı, Amerika'dan gelmişti.
Gaye Erkan.
Evet. O bir açıklama bile yaptık. Annesinin evine sandı. Aldığı maaş kadın haddi hesap o bile geçinemediğini itiraf etti ya. Bugün bir kalktı Sakarya AK Parti milletvekili, biz bu paralarla geçinemiyoruz da isyan etti. AK Parti milletvekili. Ya ben on bir bin lira, on bin lirayla nasıl geçineceğim? Bunun bir matematiğini anlatabilir misin bana?
Peki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bunu bir nefes almak olarak adlandırdı üç bin lira ikramiyeyi. Size bir nefes olacak mı?
Abim kesinlikle olmayacak ya. üç bin lirayla bugün yanlış anlama beş kilo et gelmiyor ya. Nasıl bir nefes olabilir sence? Bu parayı ne zaman veriyor? Bir şeker, bir kurban ya. Şimdi benim diyelim torunum var, örnek vereyim değil mi? Ya ben torunuma iki yüz iki yüz vermeyecek miyim? Evime şeker almayacak mıyım? Veya baklava almayacak mıyım? Değil mi? Yani misafirim gelmeyecek mi? Veya ben misafirliğe gitmeyecek miyim? Bak şimdi şöyle bir şey vardır biliyor musun? Ee, cebinde çay içecek parası olmayan, sigarası sarma olan, affedersin kıçında donu olmayan, ayağında ayakkabısı olmayan, yaşa padişahım çok dediği sürece biz ve bizim gibi insanlar sürmeye mahkum olacağız. İşte zihniyet zaten buraya getirdi bu ülkeyi. Bu zihniyeti, yani bu yaşa padişahım zihniyetinden biz bu ülke olarak kurtulmadığımız sürece, ya bizim bu, ben sana söyleyeyim, bu yine iyi günlerimize otuz bir Mart'tan sonra en büyük tehlike otuz bir Mart'tan sonra başlıyor. Çünkü zamlar peş peşe yağacak. E, dört yıl yok aynen.
dört yıl seçim yok ardından.
E, desek ki öbür sene hadi emekliye zam vermiyorum, ne yapacağız? Formülle. Formül de yok. Yani şu an bakma otuz bir Mart seçimlerinden dolayı üç aşağı beş yukarı insaflı davranıyormuş gibi gözüküyor. Hep açıklamalar o yönde. otuz bir
Emekliler olarak endişelisiniz anladığım kadarıyla.
Ya otuz bir Mart'tan sonra ben sana söyleyeyim, bak net sana söylüyorum, bak net. Recep Tayyip Erdoğan seni de bir defa daha zam verirse öpün başımıza koyalım. Çünkü adam iki bin yirmi sekize kadar seni affedersin kucağa almış.
Anladın mı? Hiç hareket edem etmeyeceksin. Şu İstanbul seçimlerini kazanabilmek için şu an şey yapıyor. İstanbul seçimlerini kaybettiği gün ya bizim, ya beni bırak yani emekliyi bırak, asgari ücreti, gençliği bırak. Halkın süründüğü gün olacak.
Peki diyelim emekli oldun. İlerleyen zamanlarda sigortan da yapıldı. Bu emeklilik için kırk yıl çalışmaya değecek mi sence?
Asla değeceğini düşünmüyorum. Ne gerek var ki? on yedi buçuk alıyoruz, alamıyoruz bile. kırk yıl. <laughs> Asla çalışmaya değmez arkadaşlar.
Emekli olduktan sonra refah içinde yaşayabileceğinizi düşünüyor musunuz peki?
Hayır tabii ki.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika. Biz boşa çalışıyoruz. Niye? Yani mesela altmış yaşına kadar çalışıyoruz, emekli oluyoruz. O para bizim de işimize yarayacak. Ben onu yiyemedikten sonra gençken.
Ayrıca çok az zaten bence emekli maaşı.
Evet, yani sonuçta yıllarımızı veriyoruz. Maaşım da bana yetmiyor.
üç bin lira emekli ikramiyesi yapıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Valla yani rezalet, skandal ya. Yani üç bin T L nedir ya? Yani bir kilo etin fiyatı olmuş bin T L. Yani doksan dolar emekli ikramiyesi veriyor. doksan T L yani Avrupa'nın doksan T L'si. Yani ne geliyor üç bin T L ya? Siz de üç bin T L alın. üç bin T L ne geliyor? üç bin T L dalga mı geçiyorsunuz? Yani büyük bir haksızlık ya. Yani Hazreti Muhammed'in bir sözü var. Haksızlık karşısı olsan da dilsiz şeytandır. Büyük bir haksızlık. üç bin T L nedir ya? Yani benim emeklim kırk sene elli sene çalışacak. altmış yetmiş yaşında emekli olacak. üç bin T L ekrem, bayram ikramiyesi verecek. Ya en azından bir maaş ikramiye ver ya.
Siz emekli olsaydınız bu fiyattan memnun kalmaz mıydınız?
Ya kalmazdım. Yani kalmak zaten mümkün değil. üç bin T L nedir? üç bin T L bir şey gelmiyor ya. Yani gitsen bir poşet alış, hani alışveriş yapsan bir poşet hani dolduramazsın ya üç bin T L. üç bin T L ne geliyor? Yani her şey ateş pahası olmuş. Yani rezalet, skandal. Yani o yüzden istifa edin, gidin kurtulalım sizden ya. üç bin T L nedir benim emeklime üç bin T L bayram ikramiyesi veriyor? En az bir maaş vereceksin. on yedi bin T L, yirmi, yirmi bin T L vereceksin. üç bin T L ne? Bize dalga mı geçiyorsunuz? Alay mı ediyorsunuz üç bin T L? Yürü gidin işinize ya. Yani dilenciye sadaka verir gibi üç bin T L bayram ikramiyesi veriyorsunuz. Rezalet, skandal, başka bir şey değil ya. Ya bir gidin kurtulalım sizden. Allah aşkına bir gidin kurtulalım sizden. Yeter ya. Bıktık sizden ya.